Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jenga'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi 4 video yapacağım ha. Bir günde 4 video. Anlaştık mı beyler? Açmayacağım abi. Oo. Oo, stres. Mal. Oğlum ya ne yapıyorsunuz? Kuleyi gidecek. Atlayanlar alıyor şu an. Abi atlamazsanız da gerizekalı. Aşağı şimdi bir yeter. Ben de atlayacağım ya. <laughs> Tutturdum. <laughs> Adam şu an ne yapacağını şaşırdı. Getir şunu. Oğlum ya sıkıntı. Ebeleyici oynamıyor herhalde. Ses duymuyor. Bu. Ne mi? <laughs> Oğlum oradan nasıl öldün ya? 11 kişi gitti. 11 kişi kaldık. Oğlum hadi ya. Sıkıldım. 6 kişi şimdiden gitti. Yok abi. Ne? Yıkıcı bağlantısı kesildi. Lay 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 lay. Tamam. Yıkıcı öldü. Abi ne oluyor? Ya tura başlayamadan bu tur bitiyor. Oo. Ben daha doymadım. Oha doymadın mı sen? Aha hazırlanıyor. Adam uçurdu he. Burayı direkt hedefliyor herhalde. Aha direkt burayı hedefliyor. Ha direkt burayı. Şöyle köşede duruyor. Yanından geç çekildi. Bak gel. Oo. Panik atak. Oo. <laughs> Hadi abi tutun tutun. Ya hayata tutundum. Abi hayata tutundum. Oo. <laughs> Oo. Ne oluyor lan? Kalkamadım. Oh. Ne oluyor? Oh. <laughs> Abi. Ama ne kalkamıyorum? Hayda siktir. Ölüyorum söz konusu Berat. <laughs> Bizim biliyormuş nerede olduğumuzu. <laughs> Allah.